Geldim. Canım yaprak sarma deli gibi istiyordu. Normalde ben yine karşılaştırmalı yaprak sarma için aldım bunu. Çünkü A101'de böyle tek başına kalmıştı bu zavallım. Gerçi bu Migros'ta da var bu Tada diye biliyorum. Dedim ki hani alır toparlarım. Hepsini bir anda yerim. Hani barbunya gibi değil en azından. Barbunya çok riskli <laughs> benim için. Daha fasulyem var falan, o bitsin de barbunyalara girişeceğim inşallah. Meşhur barbunyalarım. Ama şokunki çok kötüymüş. Yine de deneyeceğim abi. Yani taktım kafaya. Artık sonum ne olur bilmiyorum. Artık ne denir, gaz ilacı içmeli <laughs> şeklinde. Şunu çok merak ettim. Canım ya çok istiyor ya. Dayanamadım yani, açacağım. Fiyatını da bilmiyorum valla. Ay, kesin kokuyordur bu. Bunda olunca genelde kötü oluyor. Ya ben bir aralar barbunya alıyordum ama hiç hatırlamıyorum. Yani muhteşem değil ama ay benimki diyorum. Tatınki güzel. Yani onu hep alıyordum ben zamanında. Bunu niye açtım? Bilmiyorum. Zaten bunun açma yeri var ki ben niye böyle bıçak bıçak çıkarttım? Kaç tane var? 2, 4, 5. Camış gibi sarmışlar. Kokuyor işte. Evet. Zaten parçalandı. Ya ben daha güzel sarıyorum gerçekten. Oo. Full yağlı. Yavrum bu güzelmiş. Aa dur. Sanki şu anda yaprak kaldı. Bunu yapmam lazım. Yalnız bu sanki güzel. Buna şey falan koymuşlar. Kuş üzümü, muş üzümü. Ben çok severim çünkü. Var vallahi ama. Fırlattım. Vallahi şey. Ne derler ona? Hasret giderici gibi. <laughs> Onu değil. Yani vallahi çok güzel ya. Aa, güzel çıktı. Hiç kokmuyor öyle plastik. Ay Dardanel'inki çok kötüydü o da. Dardanel'in bütün paketleri kötü ama çok yağlı. Yani çok hafif derken hafif geçtim story'ini da bilmiyorum. Çok hafif dedim de şey olarak hafif. Baharat tadı yoğun değil ki. Ben çok severim baharat böyle. Hani yeni baharlı falan. Hep öyle yapıyorum. Hani bol kuş üzümlü. Tarçınlı marçınlı. Yalnız iyi çıktı. Valla Kesinlikle kötü değil. Yaprağı güzel. Ay böyle uzamıyor. Hani sert yaprak değil. Aa iyi, çok şey oldum. Nefsim bastırıldı. Nefsim bastırıldı. Aa, bulamadım o lafı. Şeyim gitti. Kırıldı. Beğendim ben bunu. Yazayım bir yere de bak 10 üzerinden vallahi 9 veririm. Gerçekten.